Sevgili antika sever dostlarımız, arkadaşlarımız, muhteşem iki tane goblen Fransız. Fransız muhteşem iki tane koltuğumuz var. Minyon. Minyon değil mi Serkancığım? Çok güzel.
Minyon ustam.
Evet. Şu şekilde Serkancığım, ben şu tarafa geçeyim Serkancığım. Şöyle detaylarını gösterelim sevgili antika sever dostlarımıza. Bakar mısınız? Bunların hepsi elde yapılma. Evet, elde resmen dokunmuş Serkancığım.
Baskı değil ustam.
Baskı değil yani. Baskı değil.
Değil, değil.
Baskı değil. Elde, elde tek tek işleme Serkancığım. Evet. Muhteşem iki tane. Bunlara evet, evet, hiçbir yerinde deform yok.
Kondisyon da çok güzel usta be.
Muhteşem. Şu kollarına da bakarsak, kolları da, kollarındaki detaylara bakarsak Serkancığım, güllere bakarsak şöyle renklerine. Evet, muhteşem.
Bir de yaylı galiba.
Tabii yaylı. Evet, evet, onu da söyleyelim Serkancığım, yaylı. Evet, muhteşem. Altı, her tarafı muhteşem. Şöyle altında gösterelim. Hiç, hiçbir şeye gerek yok.
Tertemiz. İlk günkü gibi.
Evet. İnanın, inanın bana cilasına bile gerek yok yani, muhteşem. Muhteşem, hiç bozulmamış Serkancığım. Ne kadar temiz kullanmış, kullanan aile Serkancığım. Evet, şimdiden alana hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Güzel günler.
Satışta mı ürünümüz?
Tabii ki ha, onu söyleyelim. Evet, ürünümüz satışta. Alana hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar şimdiden. Evet.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. elli Antik. Bir de sayfamız vardı bizim, Ahşap Hastanesi. Sevgili arkadaşlar, onu da takip etmeyi unutmayın. Evet Serkancığım, hoşça kalın, dostça kalın. En güzel akşamlar sizlerin olsun.
İyi akşamlar.
Sevgiyle kalın.